Merhabalar. Geçen videoda İsra Suresi'nden bahsedeceğimizi söylemiştik. Şimdi neden İsra Suresi'nden bahsedeceğiz? Şimdi biliyorsunuz İsrail-Filistin Savaşı son hızla devam ediyor. Şimdi bu konuda yorum yapmak istemiyorum. Bazı şeyler var. Gerçekten hani savaş her türlü kötü. Filistin halkı gerçekten çok zor durumda. Allah da onlara yardım etsin. Şimdi bu konunun çok detaylarına girmek istemiyorum. Sadece orada ölen, ondan sonra sakat kalan, gerçekten orada zor durumda olan halk için üzülüyorum. Geri kalan, yani diğerleri hiç umurumda bile değil. Şimdi o konulara gerçekten girmeyeceğim. Orası siyaset ötesi bir şey. Biz şimdi İsra Suresine neden önem vermeliyiz? Aslında burada çok güzel bir şey anlatıyor. Yahudilerin başına nasıl felaketler geleceğini çok güzel anlatmış. Şimdi ikinci sureden 10. sureye kadar geçen bölümde bunların nasıl insanlar olduğunu, nasıl felakete çarptırılacaklarını çok güzel anlatmış. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Musa'ya kitabı verdik ve onu benden başkasını vekil edinmeyin diyerek İsrail oğullarına bir rehber yaptık. Ey kendilerini Nuh ile birlikte gemide taşıdığımız kimselerin çocukları! Gerçek şu ki o çok şükreden bir kuldu. Biz kitapta, yani Tevrat'ta İsrail oğullarına yeryüzüne muhakkak iki defa bozgunculuk yapacaksınız ve büyük bir kibre kapılarak böbürleneceksiniz diye hükmettik. Yani onların şu anda bu kadar çok kudurmalarının sebebi bir şekilde de Cenab-ı Allah'ın hükmü. Nihayet bu iki bozgunculuktan ilkinin zamanı gelince sizi cezalandırmak için üzerinize pek güçlü olan bir takım kullarımızı gönderdik. Onlar evlerinizin arasına kadar sokuldular. Bu herhalde yerine gelmesi gereken bir vaat idi. Şimdi önceki surede dediği gibi iki kere felakete çarptırılacaklar. Bu vaadin bir tanesi gerçek olduğunda bunların evlerine kadar Yahudilerin hepsini toplayacaklar. Ondan sonra onları perme perişan edecekler. Ama bu arada şöyle bir şey de var. Şimdi Gazze Savaşı'nda diyorlar ki işte hani İsrail yok olacak, bilmem ne olacak falan filan var ya, işte o zaman bu zaman değil. Şimdi buraya, bu konuya nasıl vardın diye soracak olursan şurada 4. ayette Dördüncü ayet, beşinci ayet. İkisini birden hesapladığınız zaman, Ebced'de hesapladığınız zaman, hatta Kabala ya da Gematria ile de hesapladığınız zaman İsrail'in yeryüzünde çok büyük zarara uğrayacağı tarih şimdiki tarih değil. Onun daha epey bir zamanı var. Hatta 2060'lar falan çıkıyor düzgün bir hesaplamayla. 2060'larda İsrail'in birinci felaketi gerçekleşecek. Yani devleti yıkılacak. Oradaki insanların hepsi permeperişan olacak. Ondan sonra yine aradan epey bir zaman geçecek. Bunlar yine bir araya toparlanacaklar. Yeniden devlet kuracaklar. Yeniden toparlanacaklar. Ondan sonra yine böyle azıp kudurduklarında tekrardan darmaduman olacaklar. Onun tarihi de başka ayetlerde çıkıyor ki şimdiki konumuz o değil. Şimdi aslında burada bizim üzerimize düşen konu ne biliyor musunuz? Ayetleri çok düzgün okumanız gerekiyor. Bakın şu anda İsrail'in yapmış olduğu şey Gazze'ye, Lübnan'a, Yemen'e, Suriye'ye peyderpey saldıracaklar. Gazze olayı neredeyse bitmek üzere. Ha, yenildiklerini anladıkları zaman bunlara Amerika'da yardım edecektir, İngiltere'de yardım edecektir. Hatta ve hatta İran yardım edecektir. Ve birazcık daha olayı abartalım. Arabistan yardım edecektir. Neden? Çünkü bu saydığım devletlerin başındaki insanların hepsi Yahudi kökenli. Zaten zamanında İsrail devletini onların yardımlarıyla kurdular. Şimdi bizim yapmamız gereken tek şey şu: kendi vatanımıza ve kendi ülkemize sahip çıkmamız gerekiyor. Şimdi neden İsra suresinin üzerinde bu kadar çok ısrarla duruyorum? Şundan dolayı duruyorum. Şimdi bu adamlar Yahudi hahamlar ve Kabala ilmini çok iyi bilenler bizim ülkemize de diğer ülkelere de çok büyük ayinler yapıyorlar. Halkı pasife etmek için. Bu ayinler gerçekten, bak siz farkında değilsiniz ama birçoğunuz yüksekten atlıyor, birçoğunuzun sebepsiz ağrıları var, birçoğunuzun sebepsiz depresyonları var. Bak bunları bilmiyorsunuz, neden olduğunu bilmiyorsunuz. İnanın bana, bu İsrail-Gazze Savaşı çıkmadan önce aylar boyunca Türkiye'nin çeşitli yerlerinde çok büyük ayinler yapıldı. Neydi biliyor musunuz? İnsanları pasif hale getirmek için. Ha, bunda da kısmen başarılı oldular. Baksanıza sanki ülkemizin üstüne ölü toprağı serilmiş gibi ve hiç kimseden tepki yok. Yani gidip bir iki tane boykot yapmakla, işte bilmem ne, ne bileyim sokaklarda yürüyüş yapmakla falan olacak işler değil bu. Müslüman bir devletsek, ki öyle olduğumuzu iddia ediyoruz. Müslüman Müslümanın yanında olması gerekmiyor mu? Evet, gerekiyor. Gerçekten gerekiyor. Bugün Müslüman alemine bir bakın. Filistinler de Müslüman. Hani Müslümanlığımız nerede?
Ha şimdi bana diyeceksiniz ki boykot yapılsın ya da işte sokaklarda yürüyüş yapalım, tepkimizi gösterelim. Tabii ki de tepkimizi gösterelim. Sadece şimdiki zamanda boykota yapmayın. Bundan sonrasında da boykot yapın. Neden kendi paranızı yabancı şirketlerin mallarına ödüyorsunuz? Bir kere bunu düşünün. Anlatabiliyor muyum? Bu boykot meselesi değil. Kendi paranız ülkenizde kalsın. Ya bizim ülkemiz zaten, bizim ülkemizdeki insanların vallahi ben onların çoğunun gerizekalı olduğunu düşünüyorum. Neden biliyor musunuz? Yatırım yapmak için dolara yatırım yapıyor. Dolara yatırım yapılmaz. Sen gidip Amerika'nın parasına yatırım yapma. Yapabiliyorsan küçük bir tane işletme kur. Gerçekten yani bir şey yap. Ondan sonra da o parayı çoğaltmaya bak. En azından paran ülkende kalır. Ama yok. Olur mu? Dolara yatırım yapın. Ya dolara niye yatırım yapıyorsunuz kardeşim? Yapıyorsanız altına yatırım yapın. En azından altın kendi paranız. Tamam mı? Şimdi İsrail'in yıkılmasını, yok olmasını bekleyen arkadaşlara buradan sesleniyorum. Kusura bakmayın ama çok beklersiniz. Tamam mı? Cenab-ı Allah'ın bir ayeti kerimesinde şöyle söylüyor. Düşmanınızın silahıyla savaşın. Şimdi adamlar teknolojiyi kullanıyor, sanayiyi kullanıyor, parayı kullanıyor. Siz neyi kullanıyorsunuz? Neyle savaş ediyorsunuz? Tamam, yarın bir gün Filistin'le aralarındaki mevzu bittiği zaman siz boykota devam mı edeceksiniz? Hayır, etmeyeceksiniz. Hiç umrunuzda bile olmayacak. Hatta içimizde o kadar salak insanlar var ki İsrail'in birçok malı şu anda indirimde diye özellikle de gidip onları alıyorlar. Neymiş ekonomi kötüymüş de bilmem neymiş de falan filan. Alma kardeşim, alma. Bak bugün Filistin'e dönen silah yarın sana dönecek. Bunların Tevrat'ta şeyleri var. Vaat edilmiş toprakları. Güneydoğumuzun tamamı bu vaat edilmiş toprakların içinde. Sevgili Cumhurbaşkanımız ilk geldiği zamanlarda hep şey derdi biliyor musunuz? Böyle Büyük Orta Doğu Projesi. Evet, bu İsrail'in Büyük Orta Doğu Projesiydi. Şimdi son zamanlarda söylemiyor. Artık ne oldu ne değişti bilmiyorum ama. Şimdi bazı arkadaşlar da böyle Twitter'da orada burada <clears throat> yok İsrail toprak satmadı, bilmem ne yapmadı falan filan diye bir sürü şey anlatıyorlar. Sattılar kardeşim. Birçoğunu sattılar. Birçoğunu da korkuyla, tehditle Yahudiler onların topraklarına el koydu. Filistin tarihini gidip araştırırsanız, okursanız bunları da zaten göreceksiniz. Sosyal medyadan beni takip edenlerin çoğu bilir. Yıllardır diyorum ki, kendi vatandaşlarımıza söylüyorum. Kendi malınızı yabancıya satmayın. Bak, Orta Anadolu bölgesinde Konya Ovası'nın büyüklüğü kadar yerler İsrail'e satıldı. Adamlar oralarda tarım yapıyorlar.
Ege'ye gidin, Akdeniz'e gidin. Sahil kesimlerinin hepsi ya İngilizlerde ya Almanlarda. Sen sahilde denize giremiyorsun salak kardeşim. Niye? Çünkü adam oraları her tarafı ev yapmış, telle kapatmış. Allah'ın sahiline, bak kendi devletinin toprağı olmasına rağmen senin her yerde gidip sahilde denize girme hakkın olduğu halde adam sahili bile kapatmış. Sen oralara giremiyorsun. Tamam mı? Nerede böyle saçma sapan yer var, kötü yerler var. Gidip oralarda denize giriyorsun. Niye? İyi yerlerin hepsini yabancılar kapattı çünkü. Ancak dışarıdan bakarsın. İşte Filistin'in de zamanında yaptığı şey buydu. Para için toprağını satmaktı. Sen toprağını sattıkça başkaları da geldi, başkaları da geldi, başkaları da geldi. Çoğalmaya başlayınca da nerede çokluk biliyorsunuz orada maalesef bokluk. Tehditten, şantajla, işte bilmem ne kavgayla, dövüşle bazı yerleri aldılar, çöreklendiler, el koydular. Neden? İlk başta vermeyecektin. Hep bu diyorlardı ya, bizde bir hikaye vardır, sarı öküz hikayesi. Evet, ilk o sarı öküzü vermeyecektik. Ondan sonra her şey zaten çığırından çıktı. Kardeşim karşınızdaki adamlar 100 yıllık, 200 yıllık, gerekirse 300 yıllık plan yapıyorlar. Bu adamlar akıllı adamlar. Siz de geri zekalı gibi davranırsanız yarın bir gün başınıza gelecek olan şey onların başına geldiğinin aynısı olacak. Bugün kendi ülkemizde 13 milyon, 14 milyon ne idüğü belirsiz insanlar var ya. Suriye'den sadece Suriyeliler mi geldi zannediyorsunuz? Afganistan'dan sadece Afganlar mı geldi zannediyorsunuz? Daha düne kadar IŞİD denilen bir tane bela vardı. Suriye'dekilerin hepsi Türkiye'deler ya. Bir işarete bakar. Tamam mı? Bir işarete bakar. Burada iç savaşın çıkması bir işarete bakar. Biz halk olarak ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Hiçbir şeyin farkında olmadan sadece uyuyoruz. Vallahi billahi benden size tavsiye kardeşler, aklınızı başınıza alın. Bak yapabiliyorsanız abuk subuk şeylere para harcamayın. Elinizde fiziki olarak altın bulundurun. Bak dolar bile değil, euro bile değil. Fiziki altın. Mutlaka bulundurun. Rahmetli Necmettin Erbakan'ın bir sözü vardı. Ne zaman Suriye karışırsa bilin ki sıra Türkiye'dedir diye. Evet, sıra Türkiye'de.
Şimdi 2023 Yahudilerin çok büyük bir hedefiydi. 2023'te işte hani savaş başlayacaktı. Ondan sonra da etraftaki işte ülkelerden o dediğim gibi Büyük Orta Doğu Projesi'ndeki toprakları almaya başlayacaklardı. Evet, adamlar buna başladılar. Zaman bu zaman. Şimdi bunları tanımak için bu insanlar nasıl hareket ediyor, ne yapıyorlar, ne düşünüyorlar? Bunları bilebilmek için öncelikle Tevrat okumanızı öneririm. Gerçekten bak, gerçi siz kendi kitabınızı da Müslüman geçinen arkadaşların çoğu Kur'an'dan bir haber de. Ama en azından yani çocuklarınız için, geleceğiniz için Tevrat okuyun. Çok şiddetle tavsiye ediyorum. Hatta İncil'i de okuyun. Niye biliyor musunuz? Ortalıkta çok ucube bir sistemimiz var. Din adına bizim inandığımız, daha doğrusu bize dayatılan din adına ortada bir ucube sistem var. Kur'an-ı Kerim'de olmayan birçok şeyi varmış gibi anlatıp şirk koşuyorlar. Çok tehlikeli şeyler bunlar. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bakacaksınız. Kur'an'a bakacaksınız. Kur'an'da varsa eyvallah. Kur'an'da yoksa boş verin gitsin. Bundan yıllar öncesinde işte İslam tarihini okurken bir sürü kitaplar almıştım ben. Yani bir sürü kaynaklara da ulaştım. Bazı kaynakların çoğu hep çeviri. İşte Arapçadan çeviri, ondan sonra İbranice'den çeviri, Süryanice'den çeviri. Bazı çevirilere baktığım zaman o İsrail'in bayrağının üzerindeki Siyon yıldızını görünce kitapların hepsini ben sobaya doldurmuştum. Dedim ki hatta bunlar yanlış çeviri. Buna da o kadar çok itibar etmemek gerekiyor. Ondan sonra bunların da peşinden gitmemek gerekiyor. İnanın bana, insanlar sadece sizin dininizle oynamıyorlar. Okuduğunuz kitaplarla oynuyorlar. Sizin ilminizle oynuyorlar. Her şeyinizle oynuyorlar. Gerçekten öyle. İnandığınız inanç da ucube bir inanç. Gerçekten bak. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar çok nasıl emin oldun? Gerçekten Kur'an okuyunca insan emin oluyor. Hatta sadece Kur'an okumuyorsun, Kur'an'ı uygulaman da gerekiyor. Şimdi İslam dininde olmayan, Kur'an'da olmayan o kadar çok şey var ki hurafe, uydurma şeyler. Bunların hepsini biz yapıyoruz. Tamam, biz bunların bir de işin kötü tarafı din adı altında yapıyoruz maalesef. Bir de insanlara bununla alakalı zulmediliyor. Sen bunu niye yapmıyorsun? Sen bunu niye yapmıyorsun? Ya Kur'an-ı Kerim o kadar güzel bir kitap ki. Cenab-ı Allah da gerçekten iyi bir şey, yaratıcı yani, böyle insanı zorlamayan, darlamayan, tamam mı? İnsana özgürlük veren.
Çok iyi bir yaratıcı. Şimdi bunların anlattığı gibi, bu hurafecilerin anlattığı gibi bir Allah modeli var. Bu bildiğin psikopat. Ne yaparsan yap seni cehenneme atacak, tamam mı? Ama Kur'an'ın anlattığı yaratıcı öyle değil maalesef. O bizi affetmek için bütün şeyleri vermiş. Olanakları sunmuş bize. Şimdi o kadar çok şeyler var ki cehenneme gitmek için hani insan öldürmen gerekiyor haksız yere. Anlatabiliyor muyum? Dedikodu yapman gerekiyor. İnsanlarla alay etmen gerekiyor. İnsanların hakkında iftira atman gerekiyor. Bak bunlar cehennemlik meseleler. Ama namaz kılmıyorsun diye cehenneme atmıyor. Oruç tutmuyorsun diye cehenneme atmıyor. Hurefa takımına baktığın zaman sen namaz kılmazsan cehennemliksin, yok 70 sene sacın üstünde namaz kılacak mısın? Bilmem ne abuk sabuk bilmem bir şey. Ondan sonra yani bu tür şeylere bakmamak lazım. Kur'an okumak lazım. Ben bugün şimdi İsra suresi ile alakalı kısmı ben size bu kadarını anlattım. Okumanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten bak okuyun, çok süper bir sure o. Şimdi aslında en önemli kısımlardan bir tanesi şu Fatiha suresinden bahsedeceğim ben size. Fatiha demek insan demek. Gerçekten bak. Kur'an'a göre insan 7 evrede yaratılmıştır. Fatiha suresi de 7 ayettir. Ve inanın bana Fatiha suresi neyse insan da odur. İkisi birbiriyle çok iç içedir. Bak namazlarda okuyorsunuz işte mezarlıklardan üç kulfü bir elham falan okuyorsunuz ya, mezarlıklarda okumayın onu. Onu kendiniz için okuyun. İhlas suresinin zaten insana bir antidepresan gibi bir özelliği var. İhlas suresi mesela psikolojisi bozuk olanlar, kendini kötü hissedenler, depresyonlu olanlara da İhlas suresini tavsiye ederim. Onun sayı adedi 1002 tanedir. Onu okuduğunuz zaman bak size yeminle söylüyorum. Ben bunu denedim, denemediğim hiçbir şeyi insanlara da tavsiye etmem. Sizi en ağır depresyonlardan bile çıkartıyor. Tamam mı? Buna gayret edin. İhlas suresini okuyun. Boşu boşuna ilaç kullanmayın. Fatiha suresi. Fatiha <laughs> suresi o kadar çok muazzam bir sure ki. Bak sen neysen insan olarak inanın bana Fatiha suresi de odur. İnsan denilen mahluk Fatiha suresinin yürüyen halidir. Hayatınızdaki her şey, her şey için Fatiha suresini okuyabilirsiniz. Her şey için ama. İyi veya kötü. Şimdi kötü için okursanız bunun vebali size çok ağır bir şekilde gelir. Tamam mı? Ama iyi bir şey okuduğunuz zaman da bunun da mükafatı size iyi bir şey olarak gelir. Burada seçimi Cenab-ı Allah bize bırakmış.
Her şey seçimler ve sonuçlardır. Tamam mı? İnsan kendi hayatını istediği gibi güzelleştirebilir. İstediği gibi şekillendirebilir. Bak çok ciddiyim bu konuda. Bu tamamen sizin elinizde olan bir şey. Kader olayı, yok atalardan gelen aktarımlar ki o tamamen saçma sapan bir şey. Çünkü Kur'an-ı Kerim'deki ayet şunu söylüyor bize. Kim zerre kadar iyilik yaparsa kendinedir. Hatta İsra suresi de bundan bahseder. Kim zerre kadar kötülük yaparsa da kendinedir. Bir insan kendini düzeltirse biz onun halini düzeltiriz der İsra suresi. Bunu toplumlar için de söylüyor. İnsanlar için de söylüyor. Şimdi yine İsra suresinde dediği gibi biz sizin kaderinizi çabanıza bağlı kıldık der. Şimdi sen çabalıyorsun. Tamam mı? Seçimler ve sonuçlarına göre her şey şekilleniyor. O zaman iyi ve güzeli seç. Doğruyu seç. Ondan sonra oturup zırlama yani bu benim kaderim ben ne yapayım deme. Kader diye bir şey yok. Bugünden yarına kaderini kendin belirlersin. Kardeşim doğduğun, öldüğün gün, doğduğun gün senin kaderindir. Onu kimse değiştiremez. Arada olup bitenler de seni bağlar. Tamam mı? Bu cüz'i iradedir. Eğer böyle olmamış olsaydı Allahu Teala'nın adil ismine hakaret olurdu bu. Cenab-ı Allah, ben kendi hayatımdan tecrübe ederek de söylüyorum. Hatta kendi annemin hayatından, birçok tanıdığım insanın hayatından tecrübe ederek söylüyorum. Cenab-ı Allah insanlara her zaman bir seçim yolu açmıştır. Bir kapı açmıştır. Seçimlerini sen ona göre yaparsın. Ve sonuçlarına da ona göre katlanırsın. İyi ve güzeli seçtiğin zaman, doğruyu seçtiğin zaman, tamam mı? Senin kaderin de ona göre şekillenecektir. Ha kötüyü seçersen Cenab-ı Allah'ın yaratmakla alakalı bir sıkıntısı yok. Sana kötüyü de yaratır. Neden? Çünkü onu sen seçmişsindir. Ya benim kaderim böyle ah vah falan demeyin. Öyle bir kader şekli yok yani. Fatiha suresi size bu konuda çok fazla büyük destek olacaktır. Çok çok büyük yardım olacaktır. Fatiha suresini sürekli okuyan insanlar yemin ediyorum size böyle evliya gibi bir şeye dönüşüyor. Vallahi bak. Tavsiye ederim. Borcun mu var kardeşim? Fatiha suresini her gün oku. Sayısız oku. Hasta mısın? Fatiha suresini oku. Bir iş mi yapacaksın? Fatiha suresini oku. Ha bunun alt limiti en az 21'dir. Üstünde limiti yok. İstediğin kadar oku. Ama önce niyet et. Ne yapacaksan ona niyet et ve Fatiha suresini mutlaka oku. Ve bunu alışkanlık haline getirdiğin zaman hayatında nelerin değiştiğini, nelerin güzelleştiğini kendin göreceksin. Aslında burada kendi ağzımızla şunu söylüyoruz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbine hamdolsun.
Şimdi bu kelimenin gerçekten ne demek olduğunu bilseniz ve ona göre bu kelimeyi kullansanız, inanın bana hayatınızda çok şey değişecektir. Bir de şöyle bir şey var. Sadece amel etmek de, dua etmek de yetmiyor. Dua bir yere kadardır. Tamam mı? Ettiğiniz duayı hayatınıza geçirin. Yani uygulama kısmına geçirin. Bir kere oturun, okuyun şu Fatiha suresinin Türkçe mealini. Bakalım ne anlatıyor. İhlas suresinin de Türkçe mealini okuyun. Ne anlattığına bakın. Ondan sonraki dönemde orada sizden istenileni yapın. Aklınızın erdiği kadarını, gücünüzün yettiği kadarını yapmaya gayret gösterin. Cenab-ı Allah eylem ister. Boş inanç istemiyor. Gerçekten öyle. Yani inanılmaz bir şey. Önce eylem. Sevgi de böyle değil midir ya? Kuru kuruya da sevmek olmuyor. Sevgi emek ister, eylem ister. Ben Allah'a inanıyorum. Tamam, ağzın inanıyor olabilir. Ama kalbin gerçekten inanıyor mu? Kalbin inanması demek, yani imanın kalbe inmesi demek uygulamayla oluyor arkadaşlar. Bak çok ciddiyim. Beled suresi bununla alakalıdır. Önce yaparsın, uygularsın, hayata geçirirsin ve bunu sürekli sürekli yaparsın. Ondan sonra iman gelir, biliyor musunuz? Sonucunu bilirsin. Dersin ki ben böyle bir eylem yaptım. Sonucunda bu oldu. Artık bu bilmek kısmına girer. Bildiğin şeyden emin olursun. Zaten iman demek emin olmak demek. Güvenmek demek. Sen yaratıcın için bir şey yaparsın. Ondan sonra sonucunu görürsün. Sonucunda da gerçekten de çok muhteşem bir şey olmuştur. Ya da çok kötü bir şey olmuştur. O kötü de muhteşem olan şey de senin imanını belirler. Artık dersin ki bu budur, tamam. Artık bu imanını da kimse seni sarsamaz. Önce uygulama arkadaşlar. Önce uygulama. Ama bir kere mahsus değil. Bunu sürekli yapmanız gerekiyor. Ya hatta karaktere dönüştürmeniz gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bir şeyi yapıyorsanız, iyi bir şeyi, bunu karaktere dönüştürün. Karakterinize dönüşmeyen hiçbir eylemin sonucunu göremezsiniz. Bak buna da garanti veriyorum. Önce karaktere dönüştürün. Mesela iftira atmamayı, dedikodu yapmamayı karaktere dönüştürün. Tamam mı? Herkes desin ki ya bu insan dedikodudan nefret ediyor. Hani bu dedikodu yapmıyor. Onun karakteri öyle. Bunu başardığınız zaman gerçekten de o iman etmiş oluyorsunuz. Bu karakter olmalı. Yetimi, yoksulu, fakiri, fukarayı gözetin diyor. Bunu bir kereye mahsus yapmayın. Bunu karaktere dönüştürün. İşte o sizin imanınızı belirler. Ya bir şeyde zaten güvendiğin zaman, iman ettiğinde, yani güvendiğinde ve emin olduğunda Tamam, zaten senin Allah'ın dediği gibi başka bir ayette Allah size yardım ettiği zaman sizin sırtınızı kim yere getirebilir? Yani sizi kim yenebilir? Düşünsenize, çok büyük bir yaratıcı ve bütün her şey ona ait. Ve siz ona güveniyorsunuz ve dayanıyorsunuz. Oh, vallahi bize daha hiç kara ölüm yok. Hiçbir şey olmaz. Gerçekten öyle. İman kısmı böyle arkadaşlar. Ben size kendimden küçükler için abla tavsiyesinde bulunayım. Lütfen paranızı çarçur etmeyin. Kenara bir miktar para ayırın. Çünkü gelecek günler çok iyi günler değil. Mutlaka 10 liranız varsa 1 lirasını ayırın. Abuk sabuk şeylere para harcamayı bırakın. Ha diyeceksiniz ki ekonomi kötü zaten harcamıyoruz. Hayır, harcıyorsunuz. 1 liranız varsa 25 kuruşunu kenara koyun. Benden size abla tavsiyesi. Ha, kendimden büyük olanlara da kardeş tavsiyesi. Mutlaka paranızın bir kısmını bir kenara koyun kardeşim. Gelecek olan kısımlarda bizi zor günler bekliyor. Çok paraya ihtiyacımız olacak. Anlatabiliyor muyum? Şu anda hiçbir şeyi har vurup harman savuracak şeyde değiliz. Günlerde değiliz. Bir orta yol tutun. Allah'ın da dediği gibi. Ne çok savruk olun ne de çok cimri olun. Ama bu arada da lütfen önümüz kış. Sokakta yaşayan hayvanları da, kuşları da ya da fakiri de, fukarayı da ya da mahallenizde yaşayan insanları da gözetmeyi unutmayın, olur mu? Hepiniz Allah'a emanet olun. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.